Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sarp. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Yaklaşık böyle 1,5 yıllık bir ara verdim. Şimdi tekrardan bugün videolarla içeriklerimize devam edeceğiz. Yeni SR teslim almaya geldik. Uzun uğraşlar sonrasında annemleri de ikna ettim ve onları da bir Tesla sahibi yapmaya karar verdim. Bugün onların aracını alacağız. Bu videoda teslim sürecinden size bahsedeceğim. Neler değişmiş 2 yılın sonunda. Hatırlarsanız ilk videomuz 5 dakikada Tesla teslim aldık diye paylaşmıştım. Güzel bir tecrübeydi. İlk alanlardandık o zaman. Bakalım teslimat sürecinde neler değişmiş. Bunlardan bahsedeceğim size. Bunları göstereceğim. 2 yılın süresince aslında ben araçtan çok memnunum. Çok severek kullanıyorum 2 yıldır. Bunun sonucunda da farklı neler var araçta, bunlardan size bahsedip bunları göstermeye çalışacağım. Şu anda da gördüğünüz üzere Ankara'daki teslimat noktasındayız. Buraya da benim geldiğim zaman yoktu. Hatırlarsanız sadece İstanbul Park'tan teslim ediyordu. Şimdi artık çeşitli noktalardan da teslimat yapıyorlar. Ankara olsun, İstanbul olsun, İzmir olsun. Buradaki teslimat noktasını da şimdi göreceğiz. Şöyle şimdi teslimat noktasına içeriye doğru yürüyorum. Sanırım evet, müşteri giriş teslimat alanı diye böyle güzel bir alan yapmışlar gördüğüm kadarıyla. Bekleme alanı vesaire olsun.
Sonra da mavi tuşlardan doğru devam ediyoruz. İsterseniz aracınızın başına geçebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi araçların teslim olacağı alandayız. İşte gördüğünüz gibi araçları dizmişler. Dünden beri zaten teslimler başladı. Bugün de Ankara'da aslında epey bir araç var. Sanki boşalan yerlere de baktığımda bir sürü yer, bir sürü araç yani teslim edilmiş gibi. İşte son kalan bazı araçlar var. Bizim araç da burada. Çoğunlukla gördüğüm kadarıyla gri tonları, yani stealth grey var. Quicksilver görüyorum aralarda. Eskiye oranla <laughs> beyaz çok daha az. Biliyorsunuz önceki kasada beyaz çok yoğunluktaydı bu <laughs> ÖTV muhabbetinden dolayı. Herkes beyaz almak zorunda kalıyordu ama şimdi Tesla ekibi fiyatları daha uyguna çektiği için bütün renkleri alabiliyoruz. Yani beyaz renkler epey bir azalmış.
Bu da bence güzel bir şey yani. Benim aracım da beyazdı mesela. Long range. Onu da çok severek kullanıyoruz tabii ama ben de farklı bir rengi. Yani yenisini alacak olursam herhalde bu sefer Quicksilver veya Stealth Grey tercih edebilirim. Evet, bizim aracımızı da şimdi buldum. Gördüğünüz gibi biz de Stealth Grey tercih ettik. Bu şekilde ben rengini beğendim açıkçası, güzel yani. <clears throat> Şöyle şimdi içinde açacağız uygulamadan. İlk kayıt işlemini başlattık biliyorsunuz. Şu şekilde şöyle dışarıdan bakacak da olursak uzaktan bence güzel. Renk gayet başarılı. Evet, şimdi anahtarla da arabamızın içini açtık. İç şu an bu şekilde gördüğünüz gibi. Kapı döşemeleri çok merak ediliyordu. Şu şekilde kumaş yapıldı bu sefer. Bence güzel, kaliteli duruyor yani. Rengi de gayet uyum sağlamış siyah içiyle. Burada da aynı şekilde devam ediyor şöyle. Yani birbirine uyum sağlayan bir şekilde yapmışlar bence. Renk güzel. Hani öyle soru işaretleri vardı. Acaba premium olanla fark var mı vesaire. Tabii ki hani bir malzeme farkı var ama bence gayet uyum sağlamış ve kaliteli olmuş gördüğüm kadarıyla. Şu anda aracımız %29 şarjla gelmiş. O detaydan da bahsedeyim. Burada gördüğünüz üzere aracın kartları var zarf içerisinde. 2 adet kart çıkıyor içerisinden. Onun dışında hani genel olarak ilk teslimatta kontrol edilmesi gereken bence şu torpido gözünde flash disk. Aynen, flash diskimiz de burada. O detayı da şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle aracımızın bagaj kısmına da bir göz atalım. Şöyle açtık. Burada böyle bir katlanır kısmımız var tabii ki her zamanki gibi. İçerisinden eski şeye oranla tabii sadece AC şarj kablosu çıkıyor. Şarj aletimiz mobil konnektör dediğimiz şey artık çıkmıyor. Onu ekstra ücretle alması gerekiyor. Mesela eskiden long range'lerde bildiğiniz gibi bu vardı ama artık bu çıkmıyor. Sadece AC kablomuz var. Şurada göreceğiniz üzere bu yeni gelen özellik işte şeylerin bu şekilde otomatik olarak aşağı inmesi şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan düğmeye bir kez daha bastığımda Otomatik şekilde inip kalkıyor. Güzel özellik, hani ekstra yeni bir şey katmaları hoş bence. Onun dışında arka tarafa şöyle bir daha bakacak olsak buradaki küçük ekranımız var tabii ki. Hani arkada çocuklu aileler için, çocuklar için hani burada multimedya ekranı olması güzel. Oyun oynamak, Netflix izlemek, YouTube izlemek gibi güzel aslında özellikler var. Burada gördüğünüz işte Netflix, YouTube, Twitch vesaire hepsini izleyebiliyorsunuz. Arkayı zaten söylememe gerek yok. Yani Tesla'yı kullanan, bilen insanlar ne kadar geniş olduğunun farkında. Arka inanılmaz geniş. Hani dediğim gibi geniş, büyük aileler için vesaire çok güzel bir kullanım alanı var arkada. Çok geniş. Rahat rahat arkada oturabiliyorsunuz. Benim Tesla'da en beğendiğim özelliklerden birisi. Genel olarak ilk şu an izlenimlerim bu şekilde. <laughs> Gördüğüm kadarıyla işi bayağı da hızlandırmışlar eski olanla. Yani direkt girişte kaydımızı açtık, geldik. Ben burada videoyu çekmesem anda <laughs> arabayı teslim alıp gidebilecek durumdayız aslında şu anda. Yani 2 dakika falan sürüyor diyebilirim. Bütün teslimat işlemi bayağı kısa gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı teslimat alanında garajın içerisinden çıkardık. Şöyle dışarıdan da size bir görüntüsünü göstermek istiyorum. Hani güneş ışığında renk nasıl belli oluyor. Valla rengi ben gerçekten hani biraz tereddütüm vardı Stealth Grey mi Quicksilver mi arasında ama Stealth Grey gerçekten bence güzel bir renk. Yani her yönüyle ben beğendim rengini. Yani böyle hem siyaha da yakın hem tam siyah değil falan, böyle çok hoş bir renk olmuş. Aracın yani yeni tasarımı da gerçekten şu an bir böyle canlı görünce bir kez daha yani iyice hoşuma gitti diyebilirim. Yani arka LED stoplar olsun, ön taraftaki LED farlar olsun, gerçekten çok başarılı. Bu arada aracın üzerinde gelen lastikleri de size şöyle göstereyim. Gene Hankook, yani benim aldığım zamanda da yine Hankook'un lastikleri vardı. Yine Hankook'tan devam etmişler. Lastik ebatları da işte bildiğiniz üzere 255, 45, 19. Tabii siyah jantlar ayrı hava katıyor, bence güzel. Bizim <laughs> şey long range'lerin ilk modellerine göre hani onlar daha böyle beyaz gri bir jant kapağı var biliyorsunuz. Bunlar bence çok daha şık olmuş. İç tarafta ilk yani görebildiğim kadarıyla ilk izlenim malzeme kalitesi yani son derece arttırılmış. Koltukların deri şeyleri vesaire, ondan sonra içeride kullanılan malzeme kalitesi arttırılmış. Bunlar bence çok güzel tabii. Şu anda arabayı teslim aldık. İlk sürüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi teslim aldık aracı. İlk sürüşümüzü gerçekleştireceğim dediğim gibi aracın içindeyim. Size bazı detaylardan da burada bahsetmeye çalışacağım mümkün oldukça. İç tarafta bildiğiniz gibi direksiyonumuz bu şekilde yenilendi. Buradaki sadece silecek, eskiden silecek koluydu. Şimdi sadece sinyal kolu oldu. Silecekleri çalıştırmak için, yani su sıçratmak için buna basıyoruz. Otopilot tuşu da sanırım burada bir yere geldi bildiğim kadarıyla. Şimdi onu da keşfedeceğim. Keşfedince size bahsederim. Onun dışında hani ekranlı yazılımımız aşağı yukarı zaten hani aynı. Çok büyük bir farklılık yok. Bu şekilde burası yine epey derin. Aşağı kadar gidiyor böyle. Sanki buradaki bu su koy, yani termos koyma kısmı, su koyma kısmı biraz daha iyi olmuş. Daha kullanılabilir hale gelmiş. Çünkü bizim eskisinde biraz daha burada böyle su durduğunda tam durmuyordu. Burayı biraz daha geliştirmişler. Orta kolçağa baktığımızda yine burada derin bir göz var. Şurada bir USB-C girişimiz var yine. Aşağı doğru şöyle bir şöyle alta doğru da biraz gidiyor aslında. Bu aşağı kısımlarda hani çok büyük bir farklılık yok gördüğüm kadarıyla. Yani gayet güzel ilk izlenim. İlk şu anda <laughs> yani yaklaşık bir kilometre olmadı kullanmaya başladı. İlk gördüğüm kadarıyla gerçekten süspansiyonlar bayağı geliştirilmiş. Çok yumuşak yani öncekine göre. Yani şöyle nereden baksanız biz %15, %20'lik bir geliştirme var benim. Evet arkadaşlar, az önceden beri otopilota nasıl alacağımızı aratıyordum. Ben önceden bir bakmamıştım. Şimdi keşfettim. Şuradaki düğmeye bastığımızda otopilota da alıyor arabayı, şu şekilde gördüğünüz üzere. Şeritler mavi yanmaya başlıyor ve otopilot devreye giriyor. Eskiden biliyorsunuz şöyle yan tarafta kolumuz vardı. Kolu bir kere aşağı çektiğimizde otopilota alıyordu. Kolu kaldırdıkları için şu anda düğmeye basarak yapıyor. Otopilot devreden çıktı. Bir kez daha şöyle alalım. Bu şekilde şu an ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bir de diğer yeni özellikten bahsetmek istiyorum. Şurada göreceğiniz üzere hoparlörün içerisinde kör nokta uyarı ışığı da gelmiş. Bilmiyorum kamerada ne kadar şu an gözüküyor ama kırmızı şeklinde şuradaki hoparlörün içerisinde kırmızı ışık yanıyor. Bu da yine eski araçlarda olmayan bir özellikti. Bence yararlı olmuş. Yani her ne kadar burada sinyali yaktığınızda kamera açılsa bile oradaki kırmızı ışık bence hani kullanım kolaylığı açısından daha rahat. Mesela şurada göreceğiniz üzere çok net kamerada sanırım çıkmıyor ama şurada bir kırmızı ışık yanıyor böyle, bakın aslında şöyle silik de olsa bir kırmızı ışık gözüküyor. Bence bu da iyi olmuş. Benim hani aradığım bir özellikle bunu da getirmeleri bence çok faydalı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sürüşü <laughs> tamamladık, evimize geldik. Park ettim aracı. İlk dediğim gibi izlenim sürüşüm güzeldi. Şu şekilde göreceğiniz üzere park ettim. Yanında da benim <laughs> emektar diyelim artık long range'imiz. Burada ikisini şöyle yan yana koydum.
İkisinin farklarını da biraz böyle bakmaya çalışıyorum ama gerçekten yani yeni kasa bayağı böyle bir yakışıklı, güzel duruyor. Yani rengi vesaire olsun gerçekten <laughs> yani <laughs> ilk şeyin gazına mı gelmek mi denir ne denir hani bilmiyorum ama biraz hani işin hype'ı da var belki, öyle de denebilir. Ama yine de yani çok beğendim. Şöyle biraz da yukarıdan göstereyim size. İlk izlenim güzeldi. Size bir de şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi az sonra bir kurcalayacağım onu. Şu direksiyon arkasındaki kolu kalkınca hani şeyi ne denir ona, vites geçişini nasıl otomatik yapıyoruz onu bir test edemedim. Şimdi bir keşfedeyim, onu da size bu videoda göstermek istiyorum. En çok merak edilen şeylerden birisi çünkü biliyorsunuz. Onu da bir test edeyim, göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi o ayarı da keşfettim. Aracın ayar menüsünde dinamiklere geldiğinizde şurada otomatik çık var. Şu anda işte beta olarak gösteriyor. Bunu açığa getirdim. Bakalım nasıl olacak şimdi, geri gideceğim herhalde. Algıladı mı, nasıl yapacak? Almadı. Ne diyor? Çevrenizdekilere bağlı olarak park etmeye çok nolu dönüşler için aracınızda D veya G arasında, R arasında geçiş yapmanıza yardımcı olacaktır. Park konum çık dediğimizde ne oldu? Kemeri, acaba kemerin bağlamamızı bekliyor. Kemeri de şöyle bir takalım hemen. Geri vites etkin. İçin dokunun. Olmadı. Şöyle frene biraz daha sert bastım. Bu şekilde geri aldı mesela. Şöyle bir mesela park oynayalım park yerinde. Şöyle geldik geriye. Şöyle sert bastım. Hala R'de almadı. Nasıl yapacak acaba? Olmadı. Enteresan. Acaba bir şöyle bir D'ye alıp bir daha bir kurcalayalım. Nasıl olacak acaba? Acaba onu şey mi almamız lazım? Neredeydi? Dinamiklerde. Açığa alırsak ne oluyor? Evet dedik. Geri gitmek için basın şu anda geride düşünüyor. Tamam. Şöyle geri geldik diyelim. Sürüş etkin. Şimdi bakın şurada vites çevirdim. D'ye otomatik aldı mesela. Biraz daha bir test edelim. Mesela şu otoparktan çıkıp geri gelmeye çalışalım. Şöyle geldim. Mesela durdum. Vites tam geri aldım. Sanırım bu anlarda algılamıyor. Bunu biraz bir <laughs> kurcalamak gerekecek gibi ya. Tam ben de henüz çözemedim ama şöyle bir geriye doğru gidelim.
Şöyle geri geri geldim. Mesela tekrardan bu yöne gideceğim dedim. Şöyle çevirdim. Otomatik D'ye aldı mesela. <clears throat> Tekrardan bir park etmeye çalışalım. Şöyle döndüm. Mesela evet, yani bu şekilde park edebiliriz. Biraz onu kurcalamak lazım. Yani biraz alışması sanırım hani uzun sürecek gibi. Onun dışında da merak edilen konulardan birisi de yine hoparlör konusuydu. Hani long range'lerle vesaire arasında galiba long range 13 veya 15 hoparlör var. Bunda 9 var. Hani ses kalitesi farkı var mı? Hani ben yolda gelirken test ettim. Yani ilk izlenimim gerçekten hani çok ufak bir fark belki olabilir. Hani böyle çok sizi rahatsız edecek, hani böyle bir şey kötü gelecek bir fark asla yok bence. Gayet yeterli. 9 hoparlörde hiçbir sıkıntı göremedim. Onu da hani kimse bence kafasına takmaması gereken konulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, artık videonun da yavaş yavaş sonuna geldik. Şöyle kapanışı yapacağım. <laughs> İki yeni ve eski modelin arasına şöyle siz de görün farkları arkadan görebilirsiniz. Videonun devamı gelecek. Yani daha doğrusu videoların içeriklerinin devamı gelecek. Tekrardan aktif olup güzel videolar sizle paylaşmaya çalışacağım. Önceki videolara çok güzel yorumlarınız vardı. Hani şöyle bir buçuk yıldır biraz iş yoğunluğu vesaire olsun, çok fazla odaklanamadım buraya. Ama şimdi yeni araç heyecanıyla beraber daha güzel videolar, farklı içeriklerle çekmeye çalışacağım. Sizin de sorularınız, merak ettikleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Hepsini tek tek okuyup hepsini tek tek yorum atıp cevap vermeye çalışacağım size. Sorularınız olduğunda hepsini cevap vermeye çalışacağım. Başka video fikirleriniz olursa onları da lütfen gene yorumlarda belirtin. Hepsini bir sonraki videolarda işte anlatmaya, sizlere göstermeye çalışırım tabii ki. Bakalım, benim de bir aklımda bizim eski bir değiştirme fikri var. Bakalım hani belki long range arkadan itişliyle değiştirme fikri olabilir. Karar aşamasındayım işte, biraz da annemlerden bunu alıp test edip biraz gördükçe kararım netleşecek. Ama ilk izlenim dediğim gibi gerçekten çok başarılı, güzel iyileştirmeler var araçta. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.